Orta Çağ'da toplumsal tabakalaşmanın görülmesinde durumlarından hangileri etkili olmuştur? Ee, arkadaşlar toplumsal tabakalaşma dediğimiz şey sınıf farklılıklarıdır. Ekonomik eşitsizlik var olması tabii ki insanlar arasında sınıf farklılığına neden olacaktır. İnsanların hiyerarşik olarak sınıflandırılması zaten toplumsal tabakalaşmanın en önemli sebebi arkadaşlar. Yani yukarıdan aşağı doğru insanların sınıflara ayrılması tabii ki olur. Tarımsal üretimin artmasıyla zenginliğin artması fakirlerin ortaya çıkmasına neden olacak. Yani bir zengin sınıfı ve fakir sınıfı olacak arkadaşlar. Bu da toplumsal tabakalaşmaya neden olacak. Bu yüzden cevabımız E şıkkı olacaktır. İlk ve orta çağlarda geleneksel üretim tarzının unsurlarından hangilerine dayandığı söylenebilir. Arkadaşlar ilk ve orta çağlarda tabii ki makineleşme henüz yok. Bu yüzden insan ve hayvan gücünden yararlanılıyor. Bu sebeplerle cevabımız bir ve iki yani D şıkkı olacaktır. Toplumların ekonomik uğraşlarının ortaya çıkmasında coğrafi faktörler etkili olmuştur ifadesine aşağıdakilerden hangisi kanıt olarak gösterilemez? Urartuların hayvancılık ve madencilikle uğraşması tabii ki gösterilebilir arkadaşlar. Çünkü Urartuların bulunduğu coğrafya maden açısından zengin ve hayvancılık yapmaya uygundu. Dolayısıyla doğru. Fenikelilerin geniş koloniler kurması yani ticaretle uğraşmaları olur arkadaşlar. E, çünkü deniz kenarında etkili olmuşlardır. Aynı zamanda toprakları tarıma çok elverişli olmadığı için ticareti tercih edecekler. Bu durumda yine coğrafi faktörlerle alakalı. Friglerin tarım alanında genişlemeleri, gelişmeleri tabii ki olur arkadaşlar. Tarıma uygun topraklarda yaşıyorlar çünkü. Atinalıların ticaret yapmaları da yine tarıma uygun alanlarının çok fazla olmaması nedeniyle onlar da ticarete yönelecek. Bu da coğrafyayla alakalı. Ancak Romalıların kalabalık ordular kurmalarının coğrafyayla hiçbir alakası yok arkadaşlar. E, bu onların tamamıyla savaşçılık özellikleriyle alakalıdır. Bu sebeplerle cevabımız E şıkkı olacaktır. Yukarıda özellikleri verilen ticari mekan aşağıdakilerden hangisidir? Şehir devletlerinde ticari faaliyetlerin yapıldığı yer olup kent meydanı, çarşı, pazar yeri anlamına gelmektedir. Adli, dini, siyasi fonksiyonları da vardır. Arkadaşlar bu özelliklere sahip olan ticari mekanlar agoralardır. Karumlar ise e, daha çok Asurların Anadolu'da kurmuş olduğu pazar yerleri olarak ifade edebiliriz. Arastalarda aynı tür e, eşyaları satan esnaf gruplarının bir arada bulunduğu pazar yerleridir arkadaşlar. Ribatlar ise başlarda e, sınırları korumak amacıyla yapılmıştır ancak sınırlar genişledikçe e, daha çok ticari konaklama mekanları haline gelmişlerdir. Bedestenlerde kapalı çarşılar arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır.
Türk toplumlarının ticaret faaliyetlerinde yollarından hangilerini kullandıkları söylenebilir? Arkadaşlar Türkler daha çok ipek, baharat ve kürk yolunu kullanmışlardır. Dolayısıyla kral yolunu almamız doğru olmayacak bu noktada. İpek ve baharat olur tabii ki. Bu sebeplerle cevabımız bir ve iki yani C şıkkı olacaktır. Bu durumun sonucunda bilimlerinden hangilerinin geliştiği söylenebilir? Eski çağlardan itibaren insanoğlunun en büyük isteklerinden biri ölümsüzlük ve uzun yaşama arzusudur. Arkadaşlar bunun neticesinde tabii ki tıp alanında gelişmeler olacaktır. İnsanlar daha uzun nasıl yaşarım e, düşüncesiyle belki de bir takım ilaçları bulmuş olacaklardır. Yine arkadaşlar bu durum eczacılığı da tabii ki etkileyecektir. İnsan yaşamıyla alakalı tıp ve eczacılık özellikle çok etkili olacak bu noktada. Ancak astronomi daha çok zamanı belirlemek, takvimi belirlemek amacıyla kullanılmıştır. Bu sebeplerle cevabımız bir ve iki yani D şıkkı olacaktır. Buna göre Çinlilerin aşağıdaki alanlardan hangisinde Türklerden etkilendiği söylenebilir? Türklerden etkilenen Çinliler milattan önce üçüncü yüzyıldan itibaren süvari birlikler kurmuşlar, yeni silah ve kıyafetlerle ordusunu donatmışlardır. Arkadaşlar burada bahsedilen tabii ki Türklerin askerlik özelliklerinden etkilendikleridir, değil mi? Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olacaktır. Orta Çağ Avrupa'sında meydana gelen gelişmelerinden hangilerinin nüfusun azalmasına neden olduğu savunulabilir? Veba salgınları tabii ki etkili olacak arkadaşlar. Veba salgını zaten kara ölüm olarak geçer ve pek çok insanın ölümüne neden olacak Orta Çağ'da yaşanmış olan bir salgın hastalık. Dolayısıyla doğru. Haçlı seferleri tabii ki olur arkadaşlar. Savaşlarda pek çok insan hayatını kaybedecek. Yine yüzyıl savaşları da olur arkadaşlar. Bunların hepsi Orta Çağ'da gerçekleşmiş ve insan nüfusunun azalmasına neden olmuş olan gelişmelerdir. Bu sebeplerle cevabımız E şıkkı olacaktır. Aşağıdaki ilk çağ toplumlarından hangisinin kurulduğu coğrafya göz önünde bulunursa ticari faaliyetlerde ön plana çıktıkları söylenebilir. Arkadaşlar tabii ki Fenikelilerden bahsediyoruz. Fenikeliler bir Doğu Akdeniz uygarlığıdır ve ticaretle uğraşmışlar. Pek çok koloni kurmuşlardır. Bu koloniler özellikle deniz kenarlarına kurulmuştur. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacaktır. Aşağıdaki gelişmelerden hangisinin Orta Çağ Avrupa'sında meydana geldiği söylenemez? Arkadaşlar Magna Carta Orta Çağ'da meydana gelmiş bir gelişme doğru. Yüzyıl Savaşları da olur arkadaşlar. Katolik Kilisesi'nin güç kaybetmesi ise yine Haçlı Seferleri neticesinde Orta Çağ'da olacak. Ancak Çifte Gül Savaşları Orta Çağ'ın bitiminde bin dört yüz elli beşte başlayacak. Orta Çağ bin dört yüz elli üçte bitiyor arkadaşlar. Yani Çifte Gül Savaşları yeni çağda yaşanacak. Dolayısıyla olmaz. Yine Vizigot Krallığı'nın güç kaybetmesi Orta Çağ'da ortaya çıkmış olan bir gelişmedir. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır.
Yalnız bu bilgilere göre Roma İmparatorluğu ile ilgili yargılarından hangileri söylenebilir? Akdeniz havzasının tamamına sahip olan Romalılar çok düzenli bir kara ordusu ve donanma kurmuşlardı. Ayrıca lejyon adı verilen paralı askerler de bulunurdu. Fenikelilerle Kartaca bölgesi için Pön savaşlarını yapmış ve Tunus'u ele geçirmiştir. Ayrıca miras, borç, aile ve ceza gibi konuları kapsayan on iki levha kanunları gibi kanunlarla plebler memur ve asker olabilme gibi bazı haklara sahip olmuşlar. Bu hukuk kuralları daha sonra bütün Avrupa hukukunda etkilemiştir. Peki arkadaşlar bakalım. İlk çağın en güçlü ordusuna sahiptir. Arkadaşlar bunu diyebilmemiz için ilk çağda yaşayan diğer uygarlıkların da ordusu hakkında bilgi sahibi olmalıyız. Yalnızca bu bilgilere bakarak bu yorumu yapmamız mümkün değil. Pleblere bazı kültürel haklar verilmiştir. Arkadaşlar verilen haklar kültürel haklar değil gördüğünüz gibi. Daha çok onların e, sosyal yaşamını etkileyecek olan haklar, kültürel haklar dememiz hatalı olacaktır. Kuzey Afrika'da hakimiyet kurmak istemektedirler diyebiliriz tabii ki. Çünkü özellikle Kartaca yani Tunus bölgesi için Pön savaşları yapılmış, Tunus ele geçirmişler. Dolayısıyla cevabımız yalnız üç yani C şıkkı olacaktır. İlk çağda ticaretin gelişimine ticaret yollarından hangileri katkı sağlamıştır? Arkadaşlar ilk çağda kral yolu da, İpek yolu da, baharat yolu da ticaretin gelişmesine tabii ki katkı sağlayan yollardır. Bu yüzden cevabımız E şıkkı olacaktır.